Aklımın sahibi, yöneticisi, hakimi, kullanıcısı, koruyucusu, değiştirip dönüştürücüsüyüm. Şimdi aklımı koşulsuzca açıp genişletiyorum ve aklımın içerisinden ilahiyata dair olmayan, yuvadaki halime dair olmayan ne varsa eritip, temizleyip yok ediyorum. Ve temizlenip tamamıyla arınan aklın içerisine yuvayı bağlıyor ve yuvadaki aklı mesh ediyorum. Böylelikle akla bağlanan eski bağların tamamını kopartıyorum. Koparttığım bağları bir bir söküp yok ediyorum. Kurduğum yuva bağından gelen aklı içerimdeki her kusursuz niteliğe, ilahi niteliğe, enerjiye bağlıyor. Onları akıllandırıyorum. Onları nitelendiriyorum. Onları vasıflandırıyorum. Ve ben beni koşulsuzca yuva akıl oldururken yuva aklı içimdeki aşka, sevgiye, şifaya, şefkate, merhamete, huzura, güvene, mutluluğa, neşeye, ifadeye, sese bağlıyor ve onları da ya ilahi akılla akıllandırıyorum. Kadınlığıma, erkekliğime, seksime, bilgime, bilgeliğime bağlıyor ve onları akıllandırıyorum. Ben de beni yuva halden akıl oldururken yuva halden olan aklı her enerjime veriyor ve onları da akıllı olduruyorum.